Merhaba sevgili oğlaklar. Nasılız bakalım bu hafta? Evet, keyfimiz nasıl? Plüton'u artık gönderdik. Rahatız. Plüton iki bin sekiz senesinden beri sizdeydi. Evet, bir ara böyle yazın bir kovaya gitti geldi ama sonra tekrar size geldi. Sizi çok özlemişti. Ama artık kurtuluyorsunuz. yirmi sene yok artık. yirmi sene sonra, yıllar sonra tekrar Oğlak'a gelecek. Düşünün. Plüton bir burçta on sekiz, on altı, on dört, yirmi sene kalıyor. Bunları on iki burçta çarpın. Ne yıl yeter ne ömür yeter. O yüzden oğlaklar artık sıkıntıdan kurtuldu, rahatladı. Ama Plüton para evinize geçti. Para konusunda biraz daha şekil değiştirseniz ne olur? Kendinizi yoktan var edeceksiniz. Hani böyle çok eskiden çok eskiden çalıştığınız ve size para kazandıramayan ya da paranızı istediğiniz gibi böyle değiştiremediğiniz alanlar vardı ya. Artık onları bir değiştirin. on ikinci evinizde aynı zamanda Merkür Çarşambadan sonra retroya başlıyor. Hadi bakalım kolay gelsin. Retro nasıl? Retro on ikinci evde eski konulara düşünüyorsunuz, takılıyorsunuz, sıkılıyorsunuz, yeter artık diyorsunuz ama olayları da çözüyorsunuz. Ve tabii ki altıncı evinizde Jüpiter bu konuda size büyük bir şans veriyor. Eskiden beri kuşattığınız konular vardır ya, hani çok eskiler, bir türlü çözemediğiniz, işte onları da Jüpiter retrosu tekrar karşınıza çıkarıyor ve yılın ilk altı ayı, iki bin yirmi beş altı ayı, özellikle beş Şubat'tan sonra hayatınız çok daha iyi olacak. Çalışma hayatınızla ilgili, ruhani tarafınız, hani aklınıza gelmeyen aklınıza geliyor, düşünemediğiniz konular tekrar karşınıza çıkıyor. Çözülmemiş konuları çözmeye başlıyorsunuz. Kendi içinizi okuyorsunuz sevgili oğlaklar. Bu arada biliyorsunuz Venüs sizin burcunuzda. Işıltılısınız, güzelsiniz, havalısınız, eğlencelisiniz. Çevrenize ışık satıyor, ışık saçıyorsunuz ve tabii ki Balıktaki Satürn de artık ileri hareket ediyor. Neptün'ün geri kalan hayallerini yapıyor, yerine getiriyor. Boğa burcundaki Uranüs sizi coşturuyor. Aynı zamanda eski ve yeni kişiler arasında enerjiniz çok çok yükseliyor. Mars Aslan'da birazcık yoruyor sizi. Her söylenen söze, her emre, her konuya fazla bulaşmamaya çalışırsanız iyi olur. Çünkü siz fazla bulaşılmış konulardan sıkılıyorsunuz özellikle. Aile içi konular çok çok önemli. Onlara dikkat edin. Ailenizin büyükleriyle, çevrenizdeki insanlarla biraz daha e, değişik bir şekilde ilişkilerinizi yön değiştirerek kullanın. İkili ilişkilerde çok akıllısınız. Çevrenizdeki insanları iyi kolluyorsunuz. Bu arada Plüton Kova burcunda size e, bayağı bir e, rahatlık ve değişim veriyor. Borçlarınızı ödemeye çalışın. Çünkü evet, E, Mars Aslan'da size e, bir takım ödemediğiniz borçlarla ilgili faturalar tak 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 bu hafta gelebilir diyoruz. Evet, sizi seviyoruz sevgili oğlaklar. Kendinize iyi bakın. Aslında iyi bakıyorsunuz. Çok zekisiniz ama bu haftayı biraz relaksta kalın diyoruz. Haftaya görüşelim.